Hepinize selam arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle birlikte yine bambaşka bir video çekiyorum. Bunu çekmiştim bayağı ama olmadı işte. Bugün sizlerle birlikte karakter editi nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce böyle bir tane karakter yapıyoruz. Yani ben böyle, yani ben böyle yapıyorum. Ben normalde bu ten rengini kullanıyorum ama şimdi şey yaparken bunu kullanıyorum böyle. Daha kolay oluyor. Ama buna, bunun şeyini değiştireyim çünkü bu birazcık benim canımı sıkmaya başladı bu saçın rengi. Pembe mi yapsak? Yok artık. Kahverengi. Bu iyi, aynen bu. Bu güzel. Şöyle kız saçlarına şu an bir bakalım. Göz atıyorum yani. Yok ya. Her zamanki saç rengimiz iyi arkadaşlar. Ben çoğunlukla <coughs> bunu kullanıyorum. Arkadaşlar birazcık boğazım kaşınıyor, o yüzden e, yani böyle, <laughs> yani böyle öksürür gibi olursam özür dilerim. Hemen bakıyorum. Sadece bir gözü olan, yani bir gözü kapalı olan daha çok bulmaya çalışıyorum. Çünkü diğer gözünü yapmak biraz zor oluyor. Ama ben karakteri yapıp geliyorum arkadaşlar. Videonun süresi uzamasın. Evet arkadaşlar, karakterimizi yaptık ama sakın kar- karaktere yani böyle kıyafet giydirmeyin. Şu benim yaptığım gibi şöyle şort giydirin. Mayo gibi bir şey. Ha, erkek şort işte, öyle bir şey giydirin. Yani buradan PicsArt'a giriyoruz. Burada uygulamalarımız, hemen söylüyorum. Allah, söyleyemiyorum. PicsArt, Background Eraser ve Ibis Paint X. E, bunun adını çok fazla söylemiyorum. Siz oradan e, yazarsınız yap, yapan, yapanlar. Bu arada ben bundaki yaptıklarımı da size yine gösteririm. Şimdi şuradaki arama kısmına bakın. Toca Clothes yazıyorsunuz. Toca. Durun bakın. İlk başta çıkacak. Aynen bakın. Toca Clothes. Allah, ne oldu? Evet, hemen şuradan Toca Clothes'a giriyoruz ve burada bir sürü kıyafet var. Ben buradan kıyafet seçiyorum ve geliyorum. Evet arkadaşlar, ben kıyafet seçtim. Birazdan sürpriz olarak görürüz. Background Eraser'a giriyoruz ve şuradan Load Photo yazıyor. Benim fotoğraflarıma bakmayın diye hemen ben şöyle oraya keseceğim. Evet arkadaşlar, burada ben karakterimin fotoğrafını çekmeyi unutmuştum ama onun, onun fotoğrafını da çektim. Evet, şuradan done ediyoruz. Hemen ben burada rengini böyle e, bakın şurada color yazıyor. Bu arada bu burada bakın şurada color'dan, color'dan yapıyoruz artık. Bazıları artık e, eskiden o şeyi niye güncelleme gelince oraya kaldırmışsınız demiş. Yorumlara bakarken gördüm. Öyle bir şey yok. Bu videoyu o kişi izlerse yani o zaman öğrensin yani. Öyle diyeyim.
Yine şu beyaz e, çizgi şeylerini yapmayacağım çünkü. Aa, tüh. Kirpik yapmayı unuttuk bebeğimize. Ama olsun, zaten kirpiği biz kendimiz yapacağız. Kıps. Değil mi arkadaşlar? Ben diyorum bebek niye tipsiz? Kirpik yapmayı unut. Allah, ayak gitti. Kirpik yapmayı unutmuşuz ama olsun. Kirpiği biz yapacağız. Değil mi? Arkadaşlar arkadan uçak sesi geliyorsa özür dilerim. Çünkü şu an bana geliyor. Tamam, save ve finish diyoruz. Ben şimdi load fotoğrafını da hemen kıyafeti alacağım. Evet, evet arkadaşlar şu an düzelttim. Hemen şunu şöyle şuralarından da alacağım. Oldu mu? Arkadaşlar ben bir kenarlarını sileyim sonra geleyim. Evet arkadaşlar ben yapabildiğim kadar yaptım. Done, save ve finish diyoruz. Diyemedim. Evet, şimdi buradan çıkıyoruz ve e, ismini bilmediği, yani ismini bilmiyorum. Şuradan galerime tıklıyoruz. Ben bu üçünü yaptım. E, nasıl olmuş aşağı yorumlara yazın. Hemen buraya geliyoruz şu kısma. Buraya basıyoruz. Sonra şurada düzenle var. Aa, tamam. Düzenleye de tıklıyoruz. Bakın şurada. En yukarıda görürsünüz. Ya aa elleyemiyorum. Neden? Sen bir git. Aa. Hah, tamam. Mobizini buraya getireyim. Sonra şurada bakın düzenle var. Ya. Tamam. Oradaki düzenleye basıyoruz. Ondan sonra oradaki kestiğimiz, bakın şuradan bebeğin fotoğrafını alacağız. Şuraya tıklıyoruz. Bakın şurada fotoğraf yeri var. Şurada. Ona tıklayacağız. Oradan onu... Allah, durun, kalemin şeyine tıkladım. Ben onu alıp geleyim, fotoğraflarım yine görünmesin. Evet arkadaşlar şu an yaptım ama bakın şunun, bakın şu saçın şurası şey oldu ama olsun, o kadar olur. Şimdi sizin siz böyle bir kıyafet yaptığınızda böyle yine bunun don kısmı görünebilir. Pardon. E, iç çamaşırı kısmı. Onu şuradan şöyle beyaz rengi alacaksınız. Şöyle kapatacaksınız. Allah çok kalın. Buradaki kalemler aşırı kalın, yani normal e, çizim oyunları oluyor ya, oradaki öyle kalemler gibi değil bu.
Hemen şöyle. Nasıl oldu? Yok, belli oldu. Ben hemen buraları yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, yapabildiğim kadar yaptım. Şöyle bu şekilde. Ondan sonra hemen şuradan şöyle siyahı alacağım. Burayı böyle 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 yapıyorsunuz. Dur. Kalem birazcık kalın. Dur. Ben de daha bu gözü tam böyle yapamıyorum. Dur, çizim, çizginin böyle dümdüz olması lazım. Aynen oldu sanırım. Birazcık da böyle yuvarlak olması lazım. Aynen oldu. Şunu şurasını şöyle düzelteyim. Ben bunu böyle tek göz yaptım. Şimdi bir şey yapacağım. Bunu tabii isterseniz yapın. Şimdi ben size göstermek için yapacağım ama böyle kal böyle kalsın isteyenler böyle kalabilir. Bakın böyle çok tatlış oluyor ama dur. Ben yamuk yaptım. Şöyle hemen şöyle düz bir çizgi. Evet, muhteşem oldu. Muhteşem. Bakalım. Oldu. Şu kenarını çok minik alırsak. Yok, burada gözünü çok fazla kırptı. İşte dur, şöyle birazcık az alalım. Böyle bakalım. Yok, öyle olmadı. Şöyle alalım. İşte öyle siz yaparsınız. Anladınız siz. Şöyle göz kırpar gibi oluyor. Ben şimdi beceremedim. Bakayım, olmazsa yine şey düzeltiriz. Buradan sonra böyle beyaz rengini alıyorsunuz. Burası böyle bir nokta üç olması lazım. bir nokta üç şekilde ayarlıyorsunuz. Sonra küçük bir tane çizgi, yanına da bir tane nokta. Bakın gözünü daha belirginleştiriyor. Benim burada işim daha zor. Böyle yapıyorsunuz. Bakın yok, şu olmadı. Bakın çok güzel oldu. Yok, olmadı. Yamuk yaptım. Yamuk. Bakayım. Arkadaşlar yamuk oluyor. Ya sinirim bozuldu. Dur şöyle yapalım. Çizgi birazcık daha geri. Aa.
Tamam, oldu. Olduğu kadar. Bence çok tatlış oldu. Hemen şimdi ağız editine geçeceğiz. Normalde gölgelendirme falan da yapıyorlar ama ben onu yapmıyorum. Yani yapmıyorum yani. Göstermeyeceğim. Şimdi gerek de yok. <laughs> Ben şurada şu siyah rengini alacağım. Ben bakın böyle çok çirkin oluyor fark ettiyseniz. Şöyle. Durun. Sakın yaptığım ağızlara gülmeyin. Arkadaşlar ben ağzı yapıp geliyorum çünkü biraz zor. Evet, evet arkadaşlar şu an yaptım ağzını. Bence çok güzel oldu. Ondan sonra e, bakın şurada böyle siyah bir şey olacak. Şu an bende bakın şurası. Oraya tıklıyoruz. Burada bakın boya tabancası normal kalem var. Yani boya tabancası normal yazıyor. Oraya tıklıyoruz. Sonra ben şuradan kendime bir renk ayarladım. Şu renki şuradan. Bakın. Bütün e, bazı YouTuber'lar şunu yapıyor. Ben kendime renk ayarladım. Şu renkten oluyor. Siz o rengi e, şu kırmızının tonundan yaparsınız arkadaşlar. Sonra bunu böyle. Ah olmadı. Çünkü kalemin şeyini değiştirdik. E. Boya tabancası normal kalem. Evet. Niye olmadı? Arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar daha demin olmuş. Sadece ben birazcık şeyine hmm, küçük yapmışım. O yüzden olmamış. Bakın oluyor. Boya tabancası normal kalem. Ben birazcık şöyle tatlıştırması için şöyle gözün altına da yapıyorum. Daha tatlıştırıyor şöyle anlık gibi. Bu isteğe bağlı tabii. Şimdi güzel olursa yapacağım ben de. Kötü olursa yapmayacağım. Bunu şuradan rengine bakayım bu kıyafeti. Hmm, tamam. Buna bir pem yok. Ha, sarı. Buna bir yeşil far yapacağım. Bir yakışırsa. Yeşil tonunu birazcık şöyle açık yapalım. Aynen tam ihtiyacım olan yeşil. Bunu şeyini birazcık küçültürsünüz daha kolay olur. Küçültürseniz yalnız. Bakayım. Yok kötü durdu. Ben mi yapamadım? Şöyle. Rengini çok koyu yapmayın. Far yaparsanız da. Bakın böyle oldu. Şöyle, şöyle uzatalım biraz. Nasıl oldu? Far yakışmadı değil mi? Silmesi gerçekten çok uzun sürüyor. Bu şekilde oldu. Bence tatlış oldu. Hemen şimdi el bükmeyi de göstereceğim ama bu tarafa bükemeyeceğiz. Çünkü bakın burasında böyle saç var. Ama sadece şurasını, elin burasını alıp böyle yapabilirim. Ama onu nasıl yapacağız?
Biz yaparız. Ya da arkadaşlar diğer sadece diğer elini yaparız. Bizim için sıkıntı değil. Şimdi şimdi ben şu sihirli değneğin altında kement var. Oraya tıklıyoruz. Sonra bakın şurada üç yazıyor. Oraya tıklıyoruz. Sonra burada e, bakın şu var. Şöyle bir tuş. Ona basıyoruz. Sonra ikisi böyle birleşiyor. Ondan sonra kolunu öyle yaptıktan sonra şöyle istediğimiz gibi şöyle kesebiliriz. Evet arkadaşlar. Sonra burada şöyle e, oynatma tuşu gibi bir şey var. Ona basıyoruz. Şurada perspektif formu diyoruz ve bakın kol artık bende. El de sallayabilir. Ama el, ah, elini, elini, ah. El nasıl sallayacak? El sallayamayacak. Ve şöyle olacak. Şöyle el sallayacak. Böyle yapabiliriz. Ama ne oldu? Elini şöyle ağzına koymuş olabilir. Koyamaz. Çünkü bunu şöyle yapalım. Aynen bakın. Böyle en uygunu. Şöyle yapalım birazcık daha. Tamam tamam. Evet diyoruz. Orada ok var. Sonra şu yukarıda şurada kareli bir şey var. Seçim alanını kaldır diyoruz. Bakın kalkıyor. Hemen şuradan yine fırçamızı alıyoruz. Bunun buradan böyle şeyini alıyoruz. Kalemimizin tabii yine. Ben e, daldırma uçlu kalem yani sert kalem kullanıyorum. Siz de onu kullanın, daha rahat olur. Ucunu birazcık incelteceğim. on üç dakika olmuş. Ben hemen bunu yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, ben kol yaptım da kolunu birazcık düzelttim ama gerçekten çok belli oluyor. Ama artık yapacak bir şey yok. O zaman evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açın ki ben video attığımda sizin haberiniz olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Çok seviyorum. Hoşçakalın.